Arkadaşlar şimdi benim kavgamı söylüyorum. Şimdi biz Azra diye bir arkadaşımızla oyun oynuyorduk tabii. Saçık çok kıvırcık. İşte onlarla oyun oynuyorduk. Sonra annesi dedi ki siz yukarı çıkın, biz şimdi yukarı geliyoruz. Git, git, gittik, yarım saat bekledik. Geldiler. Gıcık oldum ki. Ece. Geldi Ece yanına bizi sattı. Ve onunla küstük arkadaşlar. Onların gıcık oluyorum. Çünkü arkadaşlar gidiyor maskara sürüyor. Yüzüne makyaj yapıyor. Güzel göster gösteriyor. Sonra gidiyor Azra'yı kendine çekiyor. Sırf pateni var diye. Bir paten için kendi pateni var. Annesi dedi ki kızlar size süreyim mi? Zehra bağırarak hayır onlar sürmesi falan dedi. Sonra aldı gitti Ece'nin yanına. Ece'nin de şeyi eve gideceğim, annem eve gidecek. Ayak gelecek. Tamam olur yarım saat dur. Sür annen gelene kadar dedi. Bir de gel, biz diyoruz ki sen bizi satıyorsun, bir de yalan atıyor. Ben sizi satmıyorum. Bir de arkadaşlar benim annem geldi beni almaya. O zaman değildi tabii. Sonra ben gittim annemle doldurma almaya. Ben giderken bana dil çıkardı. Ben o dili onun götüne soktum. Soktum arkadaşlar. Bu ne rezalet.
Böylece Set kral oldu.
Allah'tan anneleri vardı. Annem vardı.
Hepsinin bedelini hayatıyla ödedi.
Onlar olmasaydı şimdi o o parkta ölecekti.
Ve öbür dünyaya gidiş için kazanacağını sert mahrum edildik. Kör edilen
Üç kişiyiz. Onlar iki kişi. Sırf anneleri var diye bize hava atıyorlar.
büyük hüsrana uğramıştır. Ben hiçbir
Biz de havalarını çok sevdik.
zalim bir efendiye
Gittik annelerimizi çağırdık. Babalarımızı çağırdık. Onlar parka geldi. Yan, bilerek en yakın masasına oturduk. Kız ağladı. Annesi özür diledi. Sonra gittiler.